Est-ce la propriété de Perrier LaPadite?
Je suis Perrier LaPadite.
C'est un plaisir de vous rencontrer, monsieur LaPadite. Je suis le colonel SS Hans Landa.
Que puis-je faire pour vous?
J'espérais que vous m'inviteriez à entrer chez vous, afin que nous puissions avoir une discussion.
Certainement. Après vous.
Now, my job dictates that I must have my men enter your home and conduct a thorough search before I can officially cross your family's name off my list. And if there are any irregularities to be found, rest assured they will be. That is unless you have something to tell me that makes the conducting of a search unnecessary. I might add also that any information that makes the performance of my duty easier will not be met with punishment. Actually, quite the contrary, it will be met with reward. And that reward will be your family will cease to be harassed in any way by the German military during the rest of our occupation of your country. You're sheltering enemies of the state, are you not?
Yes.
You're sheltering them underneath your floorboards, aren't you?
Yes.
Point out to me the areas where they're hiding. Since I haven't heard any disturbance, I assume while they're listening they don't speak English.
Yes.
I'm going to switch back to French now, and I want you to follow my masquerade. Is that clear?
Yes.
Monsieur LaPadite, je vous remercie pour le lait et pour votre hospitalité. Il me semble que nous en avons terminé. Ah, mesdames, je vous remercie pour le temps que vous m'avez consacré. Nous n'ennuierons pas votre famille plus longtemps. Donc, monsieur, mesdemoiselles, Bumsti.
Au revoir, Shoshana!
Tarantino'nun başyapıtlarından biri olan Inglourious Basterds, Soysuzlar Çetesi, 2. Dünya Savaşı'nı konu alan bir savaş ve intikam filmidir. Film, Almanya'nın işgal ettiği Fransa'da geçer ve birbirinden bağımsız hikayelerle örülmüştür. Film, iki ana anlatı ekseninde ilerler. Biri, Yahudi bir sinema sahibi olan Shosanna Dreyfus'un ailesinin bir Nazi subayı tarafından katledilmesi ve onun bu subaya karşı intikam planları. Diğeri ise Teğmen Aldo Raine, liderliğindeki bir grup Amerikan askerinin Nazi Almanyası'na karşı gerçekleştirdikleri gerilla tipi operasyonlardır.
My name is Lieutenant Aldo Raine, and I'm putting together a special team, and I need me 8 soldiers. 8 Jewish American soldiers. Now, y'all might have heard rumors about the Armada happening soon. Well, we'll be leaving a little earlier. We're going to be dropped into France dressed as civilians. Once we're in enemy territory, as a bushwhacking guerrilla army, we're going to be doing one thing and one thing only. Killing Nazis.
Tarantino, özgün senaryosu ve kendine has diyalogları ile Inglourious Basterds'de izleyiciyi bir sinema şölenine davet eder. Film, tarihsel gerçeklikten saparak alternatif bir tarihin kapılarını aralar. Bu, izleyiciye tanıdık ama bir o kadar da yabancı bir dünyanın kapılarını açar. Üst düzey oyunculuk performanslarıyla da dikkat çeken filmde, özellikle Christoph Waltz'ın canlandırdığı Hans Landa karakteri, sinema tarihinin en unutulmaz kötü karakterlerinden biri olarak akıllarda yer eder. Hans Landa, namı diğer Yahudi avcısı, sinema tarihinin en çarpıcı ve sarsıcı karakterlerinden biri olarak Quentin Tarantino'nun Inglourious Basterds filminde boy gösterir. Landa'nın en büyük silahı, zekası ve etkileyici konuşma kabiliyetidir.
Ooh, that's a bingo!
Is that the way you say it? That's a bingo.
You just say bingo.
Bingo! How fun!
En karmaşık sırları açığa çıkarmak için kimsenin aklına gelmeyecek yöntemler bulur. İnsanların zihinlerine nüfuz eden bir bakışı vardır. Adeta ruhlarını okur ve onlara gerçeği itiraf ettirir. Bunu yaparkenki soğukkanlı duruşu, içindeki karanlıkla tezat oluşturan güler yüzü ve kibarlığı onu izleyicinin zihnine kazır. Tarantino'nun usta işi kalemiyle yaratılan ve Christoph Waltz'ın büyüleyici performansıyla hayat bulan Hans Landa, sadece bir Nazi subayı değildir. O, kötülüğün ete kemiğe bürünmüş hali, sistemin en tehlikeli silahlarından biridir. İzleyicinin sinir uçlarına dokunan her hamlesi, her kelimesi onu unutulmaz bir karakter haline getirir. Onunla her karşılaşma bir satranç oyununda hamle yapar gibi özen gerektirir. En ufak bir hatanın bedeli korkunç olur. Tarantino'nun imzası haline gelen kanlı sahneler ve sürpriz sonlar, Inglourious Basterds'te de kendini gösterir. Film, sadece bir savaş ve intikam hikayesi değil, aynı zamanda sinemanın gücüne ve etkisine bir övgüdür. Tarantino, izleyiciye yalnızca bir hikaye anlatmakla kalmaz, aynı zamanda sinemaya dair bir meta anlatı oluşturur. Film boyunca kullanılan müzikler, sahne düzenlemeleri ve diyaloglar, Tarantino'nun sinema sevgisini ve bilgisini gözler önüne serer. Sonuç olarak, Inglourious Basterds hem görsel bir şölen sunar hem de izleyiciyi düşünmeye teşvik eder. Tarantino bu filmde de kendi sinema dilini ve üslubunu başarıyla yansıtarak izleyiciye unutulmaz bir sinema deneyimi sunar. Daha fazla sinema içeriği için videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.